Olağanüstü Bir Gece, aslında bir günlüğün sayfaları gibi ilerleyen bir insanın kendi iç karanlığından silkelenip hayata yeniden uyanış öyküsü. Kitap dışarıdan bakınca her şeyi elde etmiş gibi görünen ama içten içe yıllardır ölü yaşayan bir adamın tek bir gecede değişmesini anlatıyor. Baş karakter sıradanlığın içinde boğulan, duygularını uzun zamandır unutmuş biri. Sonra bir gece yaşadığı küçük, neredeyse önemsiz gibi görünen bir olay onun dünyasını alt üst ediyor. İşte Zweig tam da o noktada bize şunu gösteriyor. İnsan bazen tek bir duyguyla yeniden doğabilir. Karakter o güne kadar hep kaçtığı her şeyle yüzleşiyor. Sıkışmış hayatı, duygularını bastırmış olması, başkalarının gözünde var olma çabası. İçindeki katılaşmış, uyuşmuş yönü çözülüyor. O gece onun için sadece bir olay değil, kendine dönüş, kaybolmuş duygularını hatırlama ve yaşamı ilk kez gerçek anlamıyla hissetme anı. Kendi kaderini yöneten, kendini keşfeden insan değişir. İnsanlarla konuşmaya başlıyor, fark etmeye başlıyor, sokakları görüyor, insanları görüyor. İçinde yeni doğan o hareketlilik neredeyse çocukça bir uyanış gibi. Zweig bu küçük kitabın içine kocaman bir soru yerleştiriyor. Gerçekten yaşıyor muyuz? Yoksa sadece hayatta kalıyor muyuz? Kitabın belki de en güçlü yanı şu. Karakter o bir geceden sonra artık hiçbir şeyden korkmuyor. Kendi içindeki boşluğun farkına varıp onu doldurmayı öğreniyor. Çünkü bir kez kendini bulmuş birinin artık kaybedecek bir şey yoktur. Bir kez kendini bulmuş olan kişinin bu dünyada yitirecek bir şey yoktur. Kitap bir macerayı değil, insanın içindeki kırılmayı anlatan bir dönüşüm hikayesi. Zweig bunun için büyük olaylara bile ihtiyaç duymuyor. Bir insan tek bir gecede kendine geri dönebilir diyor bize.